Küçük Mustafa savaşın izini yüzünden silmek istiyor. Suriye'nin İdlib kentinde Esed rejimine bağlı birliklerin hava saldırısında evlerine isabet eden varil bombası nedeniyle yüzünde yaralar oluşan beş yaşındaki Mustafa Bekkür, savaşın acı gerçeğiyle her gün yüzleşmek zorunda kalıyor. Küçük Mustafa yüzündeki derin yaralar nedeniyle konuşamıyor, yemek yemekte zorlanıyor ve ağrıları yüzünden uyuyamıyor. Mustafa estetik ameliyatı olup yeni yüzüne kavuşmayı bekliyor.
من أربع شهور تعرضنا لقصف للمنزل واحترق المنزل وأدى لحريق الطفل، فجابونا إسعاف على مشفى اسكندرون في تركيا وعملوا له العملية اللازمة.
Baba Mahmut Bekkür, uçaktan atılan varil bombasının evladını bu hale getirdiğini gördüğünde şoke olduğunu anlatırken Mustafa'nın yüzüne estetik operasyon yapılması isteğini dile getiriyor.
من أربع شهور تعرضنا لقصف للمنزل واحترق المنزل وأدى لحريق الطفل، فجابونا إسعاف على مشفى اسكندرون في تركيا
Yaşı küçük olduğundan bazı şeylerin farkında değil ama büyüdüğünde yaşadıklarını hatırlamasını istemiyorum. Türkiye'deki yetkililerden Allah razı olsun. Bize yardımcı olmalarını ümit ediyorum.
اللازمة، وبنشكر السلطات التركية على جهودها، وهلا بحاجة لعملية ثانية.